Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine kutu açılımı yapıyoruz. iki bin kupaya kadar açacağız bu sefer. Tümünü açmayacağız. Hemen şöyle büyük kutuyla başlayalım taktiksiz. Yavaş açalım arkadaşlar. Öyle karakter çıkma oranımız yükseliyor. üç yazsaydı büyük ihtimal verirdi. Jesse vereyim. Jesse yedi seviye yapacağım arkadaşlar. Dynamike'ımızı da aldık. elli liramızı da aldık. Ama bu kutulardan nasıl bir şey çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar, büyük kutulardan falan hiçbir şey vermedi. Ama olsun, yakında verecektir büyük ihtimal. Hatta Brawl Pass'te yüzde yüz gelecek arkadaşlar. Daha kaç karakter eksik baksana. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.